Kanalıma hoş geldiniz sevgili örgü sever arkadaşlarım. Bugün sizlerle avuç içi kadar boncuktan kolyesi, tasma kolye veya normal kolye olarak kullanabileceğimiz kolyesi, halhalı ve bilekliği olan üçlü takım yapabiliriz bu avuç içi kadar boncuktan. Evet, ben ne yaptım? Önce oya ipine boncuklarımı dizdim ve bunu diğer ipe bağlayarak boncukları aktardım. Şimdi de başlıyoruz. Evet, koton ip kullandım ben. Amigurumi ördüğüm iplerden. Şu kadar bir boşluk bıraktım. Daha sonra bu ipi değerlendireceğiz, ziyan etmeyeceğiz. 1, 2 zincir çekiyorum ve 3 tane boncuğu geçiriyorum. Sıkılıyorum. Bu ne için? Bu şu bağlama yeri için. Eğer ben böyle bağcıklı istemem derseniz kolye uçları satılıyor. Onlardan alıp değerlendirebilirsiniz. Böyle bağcıklı değil de çengelli olanlardan alıp takabilirsiniz. Evet, 27 tane zincir örüyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. Tığımın numarasını söylemeyi unuttum. 2 numara. Amigurumi ördüğüm tığım. Artık evinizdeki herhangi bir tığla da yapabilirsiniz. Çok da böyle gevşek veya sıkı olması önemli değil. 27 zinciri yaptıktan sonra ilk boncuğu çekiyorum ve geçiriyorum. Sık iğne gibi bir seferde. Tekrar karşıdan boncuk alıyorum ve geçiriyorum. Şimdi ikinci boncuğu geçirdikten sonra boncuğun dibinden ipimi çelip buraya sık iğne gibi bir tane örüyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Döndürüyorum. Aldım, ördüm, döndürdüm. Karşıda tek olan boncuğun dibinden batıyorum. Batıp örüyorum. Sık iğne şeklinde. Tekrar boncuğu alıyorum. Döndürdüm ve karşıdaki boncuğun dibinden battım. Evet, örneğimiz bu. Önceden boncuk oyaları çok yapardık. Onlarda kullandığımız bir modeldi.
Boncuğu ördüm, karşıya battım. Bu kadar basit. İstediğimiz uzunluğa gelinceye kadar öreceğiz. Ben kuzenimin kızına bayramda hediye etmek istiyorum. Küçük bir kızımız var, çok tatlı. Onun için çocuklara göre öreceğim bu takımımı. Bunu ister kullanın, ister kızlarınıza yapın, ister yeğenlerinize, ister çevrenizdeki genç kızlara, çocuklara, hanımlara, rengine göre her yaşın kullanabileceği çok güzel, kullanışlı, ucuz mal olan bir takı. İsterse satın, yapın satın. Biliyorsunuz böyle otantik şeyler artık günümüzde çok moda olmaya başladı. Tekrar boncuğu aldım, ördüm. Karşıdaki boncuğun dibine boş battım. Boncuğu aldım, ördüm, döndürdüm. Karşıdaki boncuğun dibinde bir tane sık iğne yaptım ve bitirdim. Bu kadar. Devam edelim. Ben bunu bir küçük kız çocuğunu ördüğüm için bu kadar uzunluğa geldi. Yeterli olduğunu düşündüm. Şimdi 27 zinciri tekrar örüyoruz. 27 zinciri ördüm. Tekrar 3 boncuk aldım, çeldim ve zincire geri dönüyorum. 3 tane sık iğne. 1, çok sıktırmıyorum. 2, 3. 3 tane sık iğneyi yaptım. Kesiyorum. Ve bu ipi burada sık iğnenin içinde gizleyip kalanını kesiyorum. Bu kadar. Bilekliğimizi yapmak 10 dakikamı bilene almadı. Çok kısa sürede seveceğimiz, hediye edebileceğimiz, evimizin bütçesine katkıda bulunmak için satabileceğimiz takı yapmış olacağız. Şimdi geri döndüm. Bu ilk başladığım ipi fazla bırakmıştık ya. Onunla da buraya, bu karşı tarafa sık iğne yapıyorum. Şöyle bir, çok da önemli değil, bir iki fazlası. 2, 3, ay pardon, telefonumun flaşı sönmüş. Evet, bu ipi de yine gizleyip fazlalığını temizliyoruz. Evet, biraz daha büyüğüyle kolye yaptım.
Açık renkle ördüm çünkü siyahla ördüğümde biraz kamerada güzel çıkmıyor. O yüzden istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde boncukla örebilirsiniz. İster satın, ister takın, ister hediye edin. Her türlü hem zamanınızı güzel değerlendirmiş olacaksınız, hem de aile bütçesine katkı yapmış olacaksınız. Bu aparatlıyı nasıl yaptım derseniz 7 boncuk dizdim, bir aparat taktım. 7 boncuk dizdim, bir aparat dizdim ve ördüğümde böyle denk geldi. Gayet güzel oluyor. Bunu halhal olarak düşündüm ben. İster bilekliğe, ister kolyeye. Tasma kolyesi çok güzel oluyor bunun. Kesinlikle yapmalı, takmalı, satmalısınız <laughs> diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. ÖrgüCini kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın sevgili örgü sever arkadaşlarım.